İşte adam sabote ediyormuş.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mete ile Oni avı kasacağız. Yayın biraz geç başladı. Kusura bakmayın.
Bilmiyorum, bence bitiremeyeceğiz ama neyse.
Yok oğlum, iyi istiyor. Bu arada arkadaşlar, kanalımıza abone olan birine Brawl Pass Plus hediye. Mete'nin hesaptan da benim hesaptan da. Bilginize yani ama aboneler arasından.
Bir hafta içinde ulaşır. Ama yorumlarınıza ID'nizi yazmayı unutmayın.
Evet. Evet.
ID'nizi yazmazsanız vermeyiz. Veremeyiz yani. Ama Brawl Pass yani, Plus değil. <laughs>
Mete'nin kanalında Brawl Pass Plus, benim kanalda Brawl Pass sade. Kaçma, kaçma ya.
Dur şuraya çekileyim, adam kızıyor bize. Şuraya çekil diyor.
Heh, gel gel dur. Öldüm lan. Hadi siz vurun baya. Çıldırma gelmeden 50 yapın.
<laughs> Zaten şu an 53 ya.
Olsun. Bende Crow'un Hyper yok. Mete'de Crow'un Hyper var.
Öldüm.
O yüzden. Ben geldim oğlum, sıkıntı yok. Oğlum ne abi bu? Heh.
Ha, çekiyor, köşeye çekiyor.
Tamam, 47 oldu.
Köşeye çekin, tamam mı?
Deliye dönmeden şey yapmamız lazım. Neydi onun adı? Oğlum sen doğdun mu?
Köşeye çekin.
Ha.
Köşeye çekin.
Şey yapmamız lazım. Neydi onun adı?
Öldürme.
30 ya 25 falan yapsak çok iyi olur. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olan birine de benim yan hesaplarımdan birini vereceğim.
Arkadaşlar çok pro oynuyoruz. Yani kesinlikle oto basmıyoruz.
Evet. VS gelin.
Haydi.
Kazanırsanız 80 taş.
Kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Akhisar'da da aradı. Kendini almaza geçecek sonra.
Evet Allah!
<laughs> Allah. Hadi basın basın. Allah ne verdiyse oto basın artık. Yapacak bir şey yok.
Alırız oğlum, alırız. Evet.
Çılgın 16.
16 bitti.
Sokulcular.
Bu çılgın 17 var mı? Zorluk harikasınız.
Ha.
Evet.
Uy.
Bunu görmeyi başardık arkadaşlar. Boss'u zaten yendik.
Bitirdik.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Mete'nin kanalına abone olma Brawl Pass Plus. Benim kanala abone olma Brawl Pass. Sade ama bak. Bilginiz olsun. Arkadaşlar video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Bay bay.